Arkadaşlar hoş geldiniz. Ö S Y M tarzı sorular mavi testte üçgende eşlik benzerlik test ona geldik. Testimizde sekiz tane soru var. sekiz sorunun üç tanesi klasik tipte ve beş tanesi yeni nesil muhteşem sorulardan oluşuyor. Buyurun başlayalım. Kenarın ortası. Hmm. Orta taban. Yani şuradan A köşesinden tutsam, aşağıya doğru bir iniş yapsam dik olarak. Bu doksan, paralel olarak indim. Bu da doksan. Hmm, dört orta taban. O zaman burası sekiz. K A bir K. üç kere K üç K. C K üç K. Gidelim yazalım. K buraya, üç K buraya. Burada ne çıktı? Bu tarafta da bir benzerlik çıktı. Tam ortada değilim. Doğru, tam ortada değilim. Ama benzerlik yaparak bulabiliriz. üç K'ya dört K. Bu şekilde. Evet. üç K'nın okunda X kadar, dört K'nın okunda sekiz birim var. Yani üç K bölü dört K dedikten sonra sırayla şuradan X bölü sekiz yapacağım o zaman. İçler dışlar yapmayayım. dördü sekiz karşılıyor, üçü altı karşılayacaktır. O zaman X altı olacaktır. Tamamdır. iki numaralı soruda on dört birime on dört birim iki adet kibrit çöpü var. Bu kibrit çöpü dokuza beş olarak kırılmış. Yani toplam boyu on dört olarak korunuyor. Şimdi iki ayrı pozisyon oluşturulmuş. Burası oluşturulurken A B aralığı, burada da ikinci şekilde yine A B aralığı korunmuş. Burada kırılan o çöp parçasının dokuz birimi kullanılmış. Bakın arkadaşlar, bir dokuzumuz, bir de beşimiz var. Burada dokuzumuz kullanılırken burada beşimiz kullanılmış. Şurası beş. Şekilde de aşağıda da anlatıyor. Diyor ki şekil ikide B noktasında kibrit çöpü parçası yerine beş birim uzunluğundaki diğer parça konuldu. Tamam. Şimdi bu bilgiler ışığında bizden x'i soruyor. Şimdi aklımıza şu şekilde bir birleştirme getirirsek eğer bu dokuzu karşılayacak burada bir sayı, on dörtten geriye kalan beş ve beş, on iki, on üçten şu uzunluk bulunur. Bu on iki, bu da on iki. A B arası, A B arası. O zaman bu da on iki. Kibrit çöpünün boyu yanda yazıyor on dört. Üstte de gördük zaten. Şimdi bir benzerlik de burada yapacağım ama beş bölü on dört dediğimde bunun buna oranını yapmam lazım. Şu parçayı bulabilmek için. Bu benzerliği yaptıktan sonra Pisagor'a gider bu iş. Ben Pisagor'a gitmeden özel üçgen kullanarak yapmak istiyorum. O yüzden yine böyle geçiyorum. Bunu beğenmedim. Birazcık daha düzgün çizebiliriz sanki.
Şuradan tuttum, böyle geçtim. beş birimi karşıya aldım. on dörtten beş çıkınca dokuz bu sefer yukarıya kaldı. on ikiyi de yukarıya çıkarınca dokuz, on iki, on beş oldu. İşte şimdi çok daha iyi oldu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Parça. Hani Thales'te araları kullanmadığımız zaman parça parça yazabiliyorduk. dokuzun beşe oranı on ikinin on beşin özür dilerim x'e oranı dokuz bölü beş eşittir. Ne dedim? on beş bölü x dedim. Buradan beş kere on beş yetmiş beş. yetmiş beş eşittir dokuz x. Her iki tarafı üç ile sadeleştirirsem yirmi beş eşittir üç x. X'imiz yirmi beş bölü üç çıktı. Sorumuz tamamdır. Bu arada arkadaşlar x'i bulmak için farklı hamleler de yapılabilir. Soruyu şu anda çözdük. Ama bu işlemi yapmadan evvel şöyle bir şey de yapabiliriz. Buraya alfa desek, doksan var, beta desek. Beta doksan, yeniden alfa, yeniden doksan ve son bir beta. Bu üçgenle bu üçgenin benzerliğini yazarak da yapabiliriz. Yolumuz çok gördüğünüz gibi. Yani sorumuzun cevabı yirmi beş bölü üç oldu. Katlama sorularında hep söylüyoruz. bir. Tek şekil kullan. Yani üst tarafta katlama işini yap ya da alt tarafta olmayan eksik parçayı kullan. Ben şu parçayı aşağıya getirmek istiyorum arkadaşlar. bir ve iki hamleyle buradakini buraya getirmiş bulunuyorum. Eksik olan C harfini de buraya koydum. Şu an yukarıdaki her şey zaten aşağıda var. Yukarıya ihtiyacım olmayacak. A E bir kat, kat ilişkisini de buraya taşıyorum. C E iki kat. Ve birinci işi, yani tek şekil kullanma işini hallettiysem artık üstüne katlayabilirim. Katlanan her kenarı ve her açıyı üst üste geldiğinde de göstermem gerekiyor. Bu katlamada bu üçgenim hop bu üçgenimin üzerine oturdu. Yani bu iki K bu iki K'nın üzerine geldi. Buraya bir K gelmiş oldu. Evet, mavi üçgenin tam olarak ortadan bölünmesi demek orta tabanın gelmiş olması demektir. Arkadaşım A'dan K'ye sana sekiz veriyor. Sen K K tam ortası olduğu için bu sekizi buraya on altı olarak yazacaksın. Sana X'i soruyor B'den K'ye. Haydi benzerliğe diyorum. Tutuyorum buradan C ucundan iki K bölü üç K. O da eşit olur. Buradaki uzunluk olan on altı bölü X artı sekize. İlk okun geldiği yer, ikinci okun geldiği yer. Bu şekilde yazabiliyorum. O zaman söylediklerimi yapıyorum. iki K bölü üç K. O da eşit olur on altı bölü x artı sekize.
Burada içler dışlar yaparım ya da kat ilişkisi bakarım. Kat ilişkisi bakmak istiyorum. ikinin karşısına on altı yani sekiz katı gelmiş. üçün de karşısına sekiz katı gelir. üç kere sekiz kaç yapar? yirmi dört. Şurası yirmi dörttür. X artı sekiz yirmi dört olursa sekiz karşıya eksi olarak gittiğinde on altı eder. G noktası ağırlık merkezi. Ağırlık merkezinden kim geçerdi? Yükseklik, açıortay, arkadaşım ağırlık merkezinden kenarortay geçerdi. Yani şu bir kenarortaydır. Bu kenarortayın tamamı on sekizmiş. Biz kenarortay konusunda bir kenarortayın boyunu üçe bölerek kısa katı yani şurayı altı olarak bulmayı çok kez yaptık. Yani şöyle değil miydi? K, iki K, bire iki oran vardı. altı. iki katıyla burası on iki. Topladığımda on iki altı daha on sekizi sağlıyorum. A C eşittir on sekiz. Şimdi bunun on sekiz olması ne işime yarar? Bu giden kimmiş? Kenar ortay. Kenar ortay ne demek? Kenarı ikiye bölen demek. Şöyle böldün. on sekiz miydi? Al bunu dokuz bu tarafa, dokuz bu tarafa. Şimdi bu dokuzu nasıl parçalayacaksın? Kafana göre olmaz. Evet, haklısın. Yani şuradaki altı ve buradaki on iki olduğuna göre bunlar birbirinin iki katı olduğuna göre ve burası paralel verildiğine göre soruda sen de altının karşısına bir kat, on ikinin karşısına iki kat. Yani bunlar birbirinin iki katı iken bunlar da iki katı olacak şekilde üç, altı diye parçalanır. Yani dokuz bölü üçten üç buraya çarpı iki katından altı buraya. dokuzu da parçaladığıma göre bu işi de tamamlamışım. Son olarak B C eşittir on beş bilgisini de buraya yazıyorum ve bu sayede x parçasını da ele geçireceğiz. Şöyle yapacağız. üç bölü dokuz eşittir x bölü on beş. Bu klasik benzerliği yaptıktan sonra birbirinin üç katı bunlar, dikkat ettin mi? Yani aşağıya inerken üçe katlamış. Bu da aşağıya inerken üçe katlamıştır. O zaman beş, on beş. Yani x'imiz beş olmuştur. X'i beş buldum ama bana çevreyi sormuş, üçgenin çevresini. Ne yapıyorum? altıyı, üçü ve beşi topluyorum. Cevabı veriyorum. Kaç oldu? on dört oldu. Şekil birde ayakları zemine dik konumda verilen sandalyenin ayaklarının uzunluğu kırk var, kırk beş var, altmış var arkadaşım. Bak kırk burada, kırk beş burada, altmış da burada. Şimdi aşağıda sandalyenin duvara dayanmış farklı bir pozisyonu var. Neydi bilgilerimiz? kırk burasıydı, kırk beş burasıydı ve altmış da burasıydı. Kontrol ediyorum. kırk, kırk beş, altmış. Bakıyorum kırk, kırk beş, altmış. Tamam, güzel. Şimdi bu pozisyonla ilgili soru soruyor bize.
Diyor ki sandalyenin duvara değdiği noktalardan üstteki, arkadaşım sandalye duvara üstte şurada değiyor. Kırmızıyla noktaladım. İşte bu noktanın zemine kadar olan toplam mesafesini sana soruyor değil mi? Tamam. Soru anlaşıldığına göre devam edebiliriz. Burada kırk beş altmış üçgeni çıkmış. Bir Pisagor yapsam mı? Özel üçgen arasak daha iyi tabii ki de. Arkadaşlar kırk beş ve altmış varken hipotenüs ne çıkar acaba dediğinizde kırk beşi ve on beşi en büyük ortak böleni olan on beş ile sadeleştirdiğinizde üç verir. on beşe böldüğünüzde dört verir. Demek ki üç dört beşin bir katıymış. Kaçla sadeleşmişti aşağı inerken? on beş ile. üç on beş kırk beş, dört on beş altmış, beş on beş hop bu da yetmiş beş olur demek ki. Şimdi şu kısım yetmiş beş geldi ama soru bitmedi. Çünkü ben buradaki yukarıdan aşağıya olan tüm parçayı arıyorum. Kırmızı noktadan tutuyorum, hop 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 şuraya kadar olan mesafeyi arıyorum. Arkadaşlar doksan bol olduğunda söylemişimdir hep, açı kovalayacaksınız. Bakın çok fazla doksan var. Şuradan başladım alfa. Hocam niye oradan başladınız? Buradan da başlayabilirsin. Yani ben bu iki üçgen arasında benzerlik yapacağım ya, istediğin bir açısından başla bunların. Alfa doksan beta. Beta doksan tekrar alfa. Alfa doksan tekrar beta. Oldu mu? Oldu. Bu üçgenin hiçbir uzunluğunu bilmiyormuşum gibi duruyor. Ama biliyorum. Sandalyenin kırk santimlik ayağı aslında belli. Yani hipotenüs uzunluğu kırk bunun. Şimdi arkadaşım bak çok net konuşacağım. Bu üçgen alfa doksan beta üçgeni iken, bu üçgen de alfa doksan beta üçgeni iken, bu üç dört beşin bir katıysa tabii ki de bu da üç dört beşin bir katı olmak zorundadır. Şimdi kırk olduğu zaman hadi şu beşi bu sefer kırka getirecek şekilde beşi sekiz katını alırsan eğer kırk getirirsin. O zaman dördün de sekiz katı otuz iki, üçün de sekiz katı yirmi dört eder. Demek ki bu üçgen yirmi dört otuz iki kırk üçgeniymiş. Bu arada üstteki üçgende alfanın karşısı kırk beş, beta'nın karşısı altmış. Yani alfa karşısı daha küçük. Sen de alfanın karşısına şu iki dik kenar olduğu için küçük olan yirmi dördü buraya, daha büyük olan otuz ikiyi buraya yerleştireceksin. O zaman şurada da bir yetmiş beş vardı. Bunların toplamı ile ne diyeceksin? yedi, beş, iki daha yedi, yedi, üç daha on. Cevap yüz yedi oldu diyeceksin. on numara soru sorulmuş. Hocam A D uzunluğu D C'ye eşitmiş. Evet. B D de C E'ye. Bu da buna eşitmiş. O zaman bu üçgen eşkenar olmaz mı?
Eşkenar olması için hiçbir neden yok elimizde. Hatta olmaması için çok güçlü bir nedenim var. Şimdi bu kenar ortay değil mi? Eşkenar bir üçgenin kenarını ortadan bölen bir doğru hem dik gelmelidir hem de açıyı otuz otuz altmış derecelik açıyı ayırmalıdır. Kesinlikle eşkenar değil. Hocam ben öyle düşündüm, cevap çıktı. Yani çıkmış olabilir ama soruyu çözmüş olmadın ki. Soruyu nasıl çözeceğimiz hususuna gelince, kenarın ortasını gören bir öğrencinin aklına ilk önce orta taban gelsin. Orta taban çizeceksin. Orta taban nasıl çizilir? Kalemin buradan hareket edecek. Bu belli. Bu belli. Şimdi orta tabanı mesela şöyle çizebilirsin. Bunu çizdiğinde, buraya doksan dediğinde tam ortası K olduğu için şu uzunluk iki K olmuştur. Şimdi bu uzunluk kim? E C uzunluğu. Kimin orta tabanı? Şöyle baktım, şöyle baktım. K iki K. E C uzunluğu. E C dediğim B D'ye de eşitti. O zaman B D de iki K oldu. Hmm, eşitliği aldım. iki K'yı buraya verdim. Şimdi arkadaşlar karışıklığa mahal vermeye gerek yok. Artık burayı silebilirim. İşimi gördü. Gördünüz mü soruyu? Ne görmem lazım hocam? Arkadaşım sen tam olarak bu üçgeni görmen lazım. otuz altmış doksan saklamış senden ve şu anda kabak gibi ortaya çıktı. doksanın karşısı iki K olunca otuzun karşısı bir K olurdu. Şu açı otuz derecedir. O zaman bu üçgenin iç açılarına göre otuz artı otuz sekiz altmış sekiz yapar. altmış sekizi de yüz seksene tamamlamak için, aslında doksan varken doksana tamamlamak için yirmi iki lazımdır. Yani cevap A olmuştur. Buradan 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 topladım bu üçgenin iç açılarını. yüz sekseni buldum. yirmi iki geldi. Soru zor mu? Arkadaşlar soru ekstra bir soru. Yani iyi bir soru gerçekten de. Şu hamleyi yapmadığınız sürece sorun çıkar bu soruda. Yani ben size şöyle bir ipucu verebilirim bu soruyla ilgili. E C yüksekliktir. B D ise kenar ortaydır. Bir kenar ortay bir yüksekliğe eşit olduğunda otuz altmış doksan çıkar. Bilginiz olsun. Tamamdır. Tahterevallinin iki kolunun uzunlukları arasında A K şurası iki kat, K B burası üç kat. Yani tahterevalli eşit değil, hileli gördüğün gibi. A ve B kollarının noktalarının zemine uzaklığı kırk sekiz. Şimdi arkadaşım burasının da kırk sekiz, burasının da kırk sekiz olması, bunun da onlara dik olması demek, bunun da kırk sekiz olması demektir. Yani şu an bu tahterevalli yere paralel duruyor. Diyor ki tahterevallinin A ucu zemine değdiği durumda B köşesinin yerden yüksekliği H bir. Gel şimdi onu seninle gösterelim. Şimdi tahterevallimizin görüntüsü şu şekildeyken bu destek çubuğu tahterevalliyi tutan kırk sekiz aynı şekilde bekleyecek. Kim yere değecek? A ucu yere değdiğinde. A ucu yere değerse böyle bir görüntü oluşacaktır. Ve buna benzer şekilde B ucunu da yere değdireceğiz. Bu sefer de yine destek çubuğunu gösterdikten sonra şöyle yapacağız.
Arkadaşım şurasının iki A, burasının kontrol etmem lazım. iki K, üç K. Evet. Yeniliyorum burayı. iki K, üç K. Şimdi sol tarafı iki K'ydı. Bunun da sol tarafı. Şurası yine iki K, burası üç K. Bakın iki ayrı moddayız biz. Birinde A ucunu zemine değdirdiniz. Birinde B köşesini zemine değdirdiniz. Her ikisini de istedi bizden. Şimdi A ucu zemine değdiğinde yükseklik H bir, B ucu zemine değdiğinde yükseklik H iki olacakmış. İki yüksekliği de gösterelim. Birisi H bir, birisi H iki. Bu arada arkadaşlar kime H bir, kime H iki dediğiniz çok da önemli değil. Çünkü H bir ile H ikinin farkının mutlak değerini soruyor. Ben yine de A ucunun zemine değdiğinde H bir olduğunu söylemişti. Bunu da böyle H iki diye yazdım. Bunlar dik arkadaşlar, biliyorsunuz yere olan uzaklığını, dik uzaklığını arıyorum. Bu kırk sekiz her ikisinde de sabit duruyor. Sorumuz gerçekten tam bir T Y T tipi ama birazcık hafif tarzlı değil mi? Çok ağır bir soru değil çünkü bu. Bakın iki bölü beş diye benzerlik yazıyorsunuz burada. iki bölü beş eşittir. K'ları sadeleştirdim otomatik olarak. kırk sekiz bölü ne yapıyoruz arkadaşlar? H bir diyoruz. Bu bunun yirmi dört katına gidiyorsa bu da bunun yirmi dört katına gider. İçler dışlarsız bir şekilde H birin yüz yirmi olduğunu söyledim gitti. Geldim buraya arkadaşlar. Burada da benzerliğimi üç bölü beş diye yapacağım. üç K bölü beş K yerine üç bölü beş olarak yazıyorum. O da eşittir. Buradan da arkadaşlar aynı şekilde az önceki gibi kırk sekiz bölü H iki diye devam ediyoruz. kırk sekiz bölü H iki. Şimdi bu bunun on altı katına gitmiş. Bu da bunun on altı katına gider. H iki de içler dışlar yapmadan seksen olarak görünür. Kontrol edeyim. on altı kere beş seksen doğru. Şimdi ne buldum? H ikiyi seksen buldum. Ne buldum? H biri yüz yirmi buldum. Fark ne olur arkadaşım? O zaman yüz yirmi eksi seksenden cevabım yüz yirmi eksi seksenden cevabım kırk yapar. Soruyu inceleyelim. Soru diyor ki düzlem aynaya gelen ışığın aynayla yaptığı geliş açısı yansıma açısıyla aynıdır. Ne diyor biliyor musun sana? Işık gelirse diyor, geldiği gibi gider diyor. Yani buna alfa dersen giderken de alfa olur diyor. Sen buradaki kültürü alıp bilgiyi alıp soruya işleyeceksin. Bak ok yönünde takip et. Bunlar paralel anlamına gelen oklar değil. Geliş, bak ışık kaynağı A'da. Geliyor, aynaya çarpıyor, alfa. Aynadan dönerken yine alfa. Işık burada A noktasında geldi geldi geldi. Hop şurası ışık alfa mı yine? Aynı açıyla gidiyor demiyor ki. Beta dedin.
Dönecekken yine aynı şekilde beta diyeceksin. Peki sana bu üsttekiyle alttakinin paralelliğini neden veriyor? Paralellik ne işe yarayabilir? Açı taşıyabilir, benzerlik yaptırabilir. Çok güzel işlere yarar. Mesela Z kuralından bu alfayı aşağıya, Z kuralından bu alfayı da aşağıya vermeni sağlar. Hadi diyorsun ki ikizkenar çıktı, hemen gösterelim. Evet. Ne demişiz? Göster ki göresin. Şu betayı da Z kuralından buraya, bu betayı da Z kuralından buraya. Yine ikizkenar çıktı, yine gösterelim. Diyor ki A'dan K'ye bir kat yazarsan B'den D'ye dört kat yazarsın. İkizkenarı bulduysan buna da dört kat demişsindir. Gel burada çıkan benzerliği kullanalım. Zaten buradaki K B uzunluğu paralel değil midir buraya? Soruda verilen paralellik buydu. O zaman arkadaşım şu şuna paralelse eğer K'yi üç görürken dört K'yi dört katından on iki görecektir. Kontrol et. K'ye dört K. dört katı. üçe on iki dört katı. Doğru. İkiz kenardan bu da on iki olacaktır. Şimdi bu üçgende bir Pisagor bizi bekliyor. Ama her zaman söylüyorum, Pisagor yapmadan evvel ne yapman lazım? Özel üçgen kovalaman lazım. Şurası doksan derece verildiğine göre Pisagor'u sağlayan bir özel üçgen olabilir. Bakıyorum bir kenar x. dokuz yazsam mı? dokuz, on iki, on beş. Çok da güzel oldu. Özel üçgen, bu arada kovalayalım dedim ama zaten kabak gibi de çıkmış. on iki var on beş varken dokuz yazmak gelir aklımıza, değil mi arkadaşım? Tamam. Bu testin son sorusuydu. Bir sonraki testte görüşmek üzere.